Bazan hiçbir şey yapmaz, sessizce otururduk. Bazan Tarık Bey, televizyondaki programdan hepimiz gibi sıkılır ve göz ucuyla gazetesini okurdu. Bazan yokuştan aşağı bir araba, kornasını çalarak gürültüyle iner, o zaman hepimiz susar, arabanın geçişine kulak kabartırdık. Bazan yağmur yağar, camlardaki tıpırtıyı dinlerdik. Bazan hava ne sıcak derdik. Bazan Nesibe hala küllükte bir sigarası olduğunu unutur, mutfakta bir tane daha yakardı. Bazan Füsun'un eline hiç kimseye fark ettirmeden 15-20 saniye bakar, ona daha da hayran olurdum. Bazan televizyondaki bir reklamda, sofrada o sırada yediğimiz bir şeyi tanıtan bir kadın belirirdi. Bazan uzaklardan bir patlama sesi gelirdi. Bazan Nesibe hala, bazan da Füsun sofradan kalkar, sobaya bir iki parça kömür atardı. Bazan gelecek gelişimde Füsun'a toka değil, bilezik getireyim diye düşünürdüm. Bazan hep birlikte seyrettiğimiz filmin konusunu daha onu seyrederken bile unutur, hem televizyona bakar hem de Nişantaşı'nda ilkokula gittiğim günleri hatırlardım. Bazan hadi size bir ıhlamur kaynatayım derdi Nesibe hala. Bazan Füsun öyle güzel esnerdi ki bütün dünyayı unuttuğunu ve kendi ruhunun derinliklerinden daha huzurlu bir hayatı tıpkı sıcak yaz günü soğuk bir kuyudan kovayla su çeker gibi çektiğini düşünürdüm. Bazan artık daha oturmayayım, kalkayım derdim kendime. Bazan karşıda alt katta geç saatlere kadar çalışan berberin son müşterisini yolladıktan sonra kepengi hızla indirişi gecenin sessizliğinde bütün mahallede yankılanırdı. Bazan sular kesilir, 2 gün gelmezdi. Bazan kömür sobasının içinde alevlerden başka bir hareket olduğunu işitirdik. Bazen sırf Nesibe hala, zeytinyağlı fasulyemi sevdiniz, bitmeden yarın akşama gene gelin dediği için ertesi günde onlara giderdim. Bazan Amerika-Rusya kavgası, Soğuk Savaş, Boğaz'dan geceleri geçen Sovyet harp gemileri, Marmara'daki Amerikan denizaltıları gibi konulardan konuşurduk. Bazan çok sıcak oldu bu akşam derdi Nesibe hala. Bazan Füsun'un hayallere daldığını yüzünden anlar, onun hayal ettiği ülkeye gitmek ister ama kendimi, hayatımı, ağırlığımı, masada oturuşumu çok umutsuz bulurdum. Bazan sofradaki eşyalar gözüme dağlar, vadiler, tepeler, platolar ve çukurlar gibi gözükürdü. Bazan televizyondaki gülünç bir şeye bir an hep birlikte gülerdik. Bazan hepimizin aynı anda televizyondaki şeye yoğunlaşmamız bana bizim için küçültücü bir şeymiş gibi gözükürdü. Bazan komşu çocuğu Ali'nin Füsun'un kucağına tırmanması, ona sokulması sinirimi bozardı. Bazan Tarık Bey ile erkek erkeğe ve alçak sesle ekonomik durumun püf noktalarını bir kumpas, hile ve kurnazlık havasıyla konuşurduk. Bazan Füsun üst kata çıkar ve bir süre aşağı inmez, bu da beni mutsuz ederdi.
Bazen telefon çalar, yanlış numara çıkardı. Bazen gelecek salıya size kabak tatlısı yapacağım derdi Nesibe hala. Bazen futbol şarkıları söyleyen üçlü dörtlü bir genç kalabalığı bağırıp çağrışarak yokuştan aşağı iner, Tophane tarafına giderdi. Bazen Füsun'un sobaya kömür atmasına yardım ederdim. Bazen mutfağın zemininde bir hamam böceğinin telaşla koşturduğunu görürdüm. Bazen Füsun'un masanın altında ayağını terliğinden çıkardığını hissederdim. Bazen bekçi düdüğünü tam bizim kapının önünde çalardı. Bazen Füsun, bazen ben yerimizden kalkar, saatli maarif takvimindeki unutulmuş yaprakları tek tek yırtardık. Bazen kimse bakmazken sofradaki irmik helvasından bir kaşık daha alırdım. Bazen televizyondaki görüntü netliğini kaybeder, Tarık Bey, "Kızım şuna bir bak" der, Füsun televizyonun arkasındaki bir düğmeyi kurcalar, ben de arkadan seyrederdim. Bazen bir sigara daha içeyim gideyim derdim. Bazen zamanı bütünüyle unutur, şimdinin içine yumuşacık bir yatağa yatar gibi yayılırdım. Bazen halının içindeki mikropları, böcekleri, parazitleri fark ettiğimi sanırdım. Bazen televizyondaki iki program arasında Füsun buzdolabından soğuk su çıkarır, Tarık Bey yukarıya tuvalete giderdi. Bazen tencerede sade yağlı kabak, domates, patlıcan, biber dolması yapılır, iki akşam yenilirdi. Bazen yemekten sonra Füsun masadan kalkar, limonun kafesine gider, onunla arkadaşça konuşur ve ben benimle konuştuğunu sanırdım. Bazen yaz akşamları cumbanın penceresinden giren bir pervane, lambanın çevresinde hızlanarak deli gibi dönmeye başlardı. Bazen Nesibe hala yeni öğrendiği eski bir mahalle dedikodusu açar, mesela elektrikçi Efe'nin babasının ünlü bir haydut olduğunu anlatırdı. Bazen orada olduğumu unutur, sanki baş başaymışız gibi kendimden geçer, Füsun'a bütün aşkımı göstererek uzun uzun aşkla bakardım. Bazen sokaktan bir araba o kadar sessiz geçerdi ki ancak camların titremesinden fark ederdik. Bazen Firuzağa Camii'nden ezan sesi gelirdi. Bazen Füsun durup dururken sofradan kalkar, cumbanın yokuşa doğru bakan penceresinden sanki derin bir özlemle birini bekliyormuş gibi uzun uzun bakar, bu benim kalbimi kırardı. Bazen televizyon seyrederken bambaşka şeyler düşünür, mesela gemi lokantasında karşılaşmış yolcular olduğumuzu hayal ederdim. Bazen yaz akşamları Nesibe hala yukarı odalara temiz iş marka pompayla sıktığı sinek ilacını aşağıda yemek odasında da şöyle bir gezdirir, sinekler ölürdü. Bazen Nesibe hala eski İran kraliçesi Süreyya'dan söz eder, Şah'tan çocuk doğuramadığı için boşanan bu kadının acıları ve Avrupa sosyetesindeki hayatını bize anlatırdı. Bazen gene çıkardılar bu rezil herifi yahu derdi Tarık Bey televizyona bakarak. Bazen Füsun üst üste iki gün aynı kıyafeti giyer ama bana gene de değişik görünürdü. Bazen dondurma isteyen var mı derdi Nesibe hala. Bazen karşı apartmandan birinin pencereye çıkıp sigara içtiğini görürdüm. Bazen hamsi tava yerdik. Bazen keskinlerin alemde bir adalet olduğuna, suçluların bu veya öteki dünyada mutlaka cezalandırılacaklarına içtenlikle inandıklarını görürdüm.
Bazan çok uzun bir süre susardık. Bazan yalnız biz değil, sanki bütün şehir sessizliğe bürünürdü. Bazan, "Baba lütfen ortadan atıştırma" derdi Füsun ve o zaman benim yüzümden sofrada bile rahat edemediklerini hissederdim. Bazan da tam tersini düşünür, herkesin çok rahat olduğunu fark ederdim. Bazan sigarasını yaktıktan sonra gözü ekrana takılan Nesibe hala, elindeki kibriti söndürmeyi eli yanana kadar unuturdu. Bazan fırında makarna yerdik. Bazan Yeşilköy'e, havaalanına doğru alçalan bir uçak gecenin karanlığında üzerimizden gürültüyle geçerdi. Bazan Füsun uzun boynunu göğüslerinin üst kısmını açıkta bırakan bir gömlek giyer ve ben televizyonu seyrederken gözümün güzel gerdanının beyazlığına takılmamasına dikkat ederdim. Bazan resim nasıl gidiyor derdim Füsun'a. Bazan kar yağacak derdi televizyon ama yağmazdı. Bazan büyük bir petrol tankerinin düdüğünün telaşlı sesi acı acı duyulurdu. Bazan uzaklardan silah sesleri gelirdi. Bazan yan komşunun sokak kapısı öyle sert bir şekilde vurulurdu ki arkamda duran büfedeki fincanlar titrerdi. Bazan telefon çalar ve Limon onu dişi bir kanarya sanıp coşkuyla ötmeye başlar, hepimiz gülerdik. Bazen misafir bir karı koca gelir, ben biraz mahcup olurdum. Bazan Tarık Bey, televizyondaki Üsküdar Musiki Cemiyeti Kadınlar Korosu'nun söylediği eski şarkıya oturduğu yerden katılırdı. Bazan dar sokakta iki araba burun buruna gelir, iki şoför inatla birbirine yol vermez, ağız dalaşına girişir, küfürleşir, arabalarından çıkıp dövüşmeye başlarlardı. Bazen evde, sokakta, bütün mahallede sihirli bir sessizlik olurdu. Bazen akşamları onlara börek ve lakerdadan başka çiroz da götürürdüm. Bazen hava bugün ne soğuk değil mi derdik. Bazen Tarık Bey yemeğin sonunda gülümseyerek cebinden çıkardığı Ferah marka nane şekerinden hepimize birer tane ikram ederdi. Bazen kapının önünde iki kedi önce kabadayıca miyavlaşır, sonra çığlık çığlığa kavgaya tutuşurdu. Bazen Füsun o gün getirdiğim küpeyi ya da broşu hemen takar, yemekte çok yakıştığını sessizce ona söylerdim. Bazen televizyondaki aşk filmindeki kavuşma ve öpüşme sahnesi bizi öyle etkilerdi ki sanki nerede olduğumuzu unuturduk. Bazen yemeğe az tuz koydum, isteyen istediği kadar koysun derdi Nesibe hala. Bazen uzaklarda şimşekler çakar, gök gürülderdi. Bazen eski bir boğaz vapurunun tiz düdüğü kederiyle kalbimize işlerdi. Bazen Pedür'den tanıdığımız ve biraz dalga geçtiğimiz bir oyuncu, televizyonda bir filmde, bir dizide ya da bir reklamda belirir, o zaman Füsun'la göz göze gelmek isterdim. Ama o gözlerini kaçırırdı. Bazen elektrikler kesilir, karanlıkta sigaralarımızın kızıl uçlarını görürdük. Bazen kapının önünden birisi tek başına ıslıkla eski bir şarkıyı çalarak geçerdi. Bazen ay bu akşam çok sigara içtim derdi Nesibe hala. Bazen gözüm Füsun'un boynuna takılır, bütün gece oraya daha fazla bakmamak için kendimi çok da fazla zorlamadan tutardım. Bazen bir an derin bir sessizlik olur, bir yerde birisi öldü derdi Nesibe hala. Bazen Tarık Bey'in yeni çakmaklarından biri ateş almaz, ona yeni bir çakmak hediye etmenin vaktidir diye düşünürdüm. Bazen Nesibe hala buzdolabından bir şey getirir, geçen vakitte filmde ne olduğunu bize sorardı.
Bazen dalgıç sokakta tam karşımızdaki dairede gene bir karı koca kavgası çıkar, koca karısını dövdüğü için içimize işleyen çığlıklar duyulurdu. Bazen kış geceleri bozacı çıngırağını çalar, Vefa'nın "Boza" diye bağırarak kapının önünden geçerdi. Bazen bugün çok neşelisiniz derdi bana Nesibe hala. Bazen uzanıp Füsun'a dokunmamak için kendimi zor tutardım. Bazen özellikle yaz akşamları bir rüzgar çıkar, kapılar çarpardı. Bazen Zaim'i, Sibel'i, eski arkadaşlarımı düşünürdüm. Bazen sofradaki yemeğimize sinekler konmaya başlar, Nesibe hala sinirlenirdi. Bazen Nesibe hala Tarık Bey için buzdolabından maden suyu çıkarır, bana siz de ister misiniz diye sorardı. Bazen daha saat 11 bile olmadan bekçi düdüğünü öttürerek kapının önünden geçerdi. Bazen ona seni seviyorum demek için dayanılmaz bir istek duyar ama yalnızca çakmağımla sigarasını yakabilirdim. Bazen bir önceki gelişimde getirdiğim leylakların hala vazoda durduğunu fark ederdim. Bazen bir sessizlik daha olur ve komşu evlerden birinin penceresi açılır ve birisi aşağıya bir çöp atardı. Bazen bu son köfteyi kim yiyecek bakalım derdi Nesibe hala. Bazen televizyondaki paşaları seyrederken askerlik günlerimi hatırlardım. Bazen yalnız kendimin değil, hepimizin çok önemsiz olduğunu derinden hissederdim. Bazen bilin bakalım tatlı ne var bu akşam derdi Nesibe hala. Bazen Tarık Bey bir öksürük nöbetine yakalanır, Füsun yerinden kalkıp babasına bir bardak su verirdi. Bazen Füsun ona yıllar önce getirdiğim bir iğneyi takardı. Bazen televizyonun gösterdiği şeyden bambaşka bir şey anlattığını sanmaya başlardım. Bazen Füsun televizyondaki bir tiyatrocu, bir edebiyatçı ya da profesör hakkında bana bir soru sorardı. Bazen sofradaki kirli tabakları mutfağa ben de taşırdım. Bazen hepimizin ağzı yemekle dolu olduğu için sofrada bir sessizlik olurdu. Bazen önce birimiz esner, onu görür ve diğerleri de esnemeye başlar ve bunu fark edince bu konuyu konuşur, gülüşürdük. Bazen Füsun televizyondaki filme kendini öyle verir, öyle kaptırırdı ki o filmdeki kahraman olmak isterdim. Bazen ızgara etin kokusu gecenin sonuna kadar evde kalırdı. Bazen sırf Füsun'un yanında oturduğum için çok mutlu olduğumu düşünürdüm. Bazen bir gece akşam Boğaz'a yemeğe gidelim artık diye konuyu açardım. Bazen hayatın başka bir yerde değil, tamı tamına orada, o masada olduğu duygusuna kapılırdım. Bazen sırf televizyonda o konu biraz açıldığı için hiç bilmediğimiz konularda Arjantin'deki kayıp kral mezarları, Mars'taki yer çekimi, insanın nefes almadan suyun dibinde ne kadar kalabileceği, motosikletin neden İstanbul'da tehlikeli olduğu, Ürgüp'teki peri bacalarının oluşumu konusunda tartışmalara girişirdik. Bazen sert bir rüzgar eser, pencerelerde uğuldar, soba borusunda da tuhaf bir ses çıkarırdı. Bazen Tarık Bey 50 metre ötedeki Boğazkesen Caddesi'nden 500 yıl önce Fatih'in kadırgalarını geçirerek Haliç'e indirdiğini hatırlatarak adam bunu yaptığında 19 yaşındaymış derdi. Bazen Füsun yemeğin sonunda sofradan kalkar, limonun kafesine gider, az sonra ben de onun yanına giderdim. Bazen iyi ki bu akşam da gelmişim derdim kendi kendime.
Bazan Tarık Bey unuttuğu gözlüğünü, gazetesini ya da bir piyango biletini getirsin diye Füsun'u yukarıya odasına yollar, o zaman Nesibe hala masadan elektriği söndürmeyi unutma diye yukarıya ona seslenirdi. Bazan Nesibe hala Paris'teki uzak akrabanın düğününe yetişebileceğimizi söylerdi. Bazan Tarık Bey şiddetle susun der ve evin içindeki bir tıkırtıyı işitebilmemiz için gözleriyle tavanı işaret eder. O zaman hepimiz üst kattaki bir farenin mi hırsızın mı çıkardığını ilk anda anlayamadığımız tıkırtılar dinlerdik. Bazan televizyonun sesi iyi mi canım derdi Nesibe hala kocasına. Çünkü yaşı ilerledikçe Tarık Bey daha az işitir olmuştu. Bazan aramızda çok uzun süren sessizlikler olurdu. Bazan kar yağar, pencerelerin kenarlarında, kaldırımlarda tutardı. Bazan havai fişekler atılır, hepimiz sofradan kalkar, görebildiğimiz kadar gökyüzündeki renkleri seyreder, daha sonra açık pencerelerden içeri giren barut kokusunu koklardık. Bazan bardağınızı doldurayım mı Kemal Bey derdi Nesibe hala. Bazan resmine bakalım mı Füsun derdim ben ve bazan bakardık ve o zaman Füsun'la yaptığı resme bakarken her zaman mutlu olduğumu anlardım.